Alkışlar İzmit'e gitsin. Hem İzmit'teki değerli izleyicilerimize hem de İzmit Sümer Polis Merkezi'ne gitsin. Çünkü dün kayıp olarak aradığımız %96 zihinsel engelli Sevil Öztürk 16 gün sonra sizlerin sayesinde bulundu. Çok teşekkür ediyorum. Hem soğuğa aldırmadan sokaklara düşen, hani İzmit'te olabilir deyince kızı sokaklara düşen izleyicilerimize, bizi arayan, emniyeti arayan izleyicilerimize hem de emniyet yetkililerimize gitsin. İşte o görüntüler.
4 Ocak günü kayıplara karışan 41 yaşındaki epilepsi hastası Sevil Öztürk'ün fotoğrafını göstermemizin ardından izleyicilerimiz genç kadını gördükleri yönünde ihbarlarda bulundu. Bunun üzerine haber ekibimiz İzmit'e doğru yola çıktı. Yayınımızı izler izlemez telefona sarılan seyircimiz gördüğü kişinin Sevil Öztürk olduğuna son derece emindi.
Gördüğünüz kişi, fotoğrafta gördüğümüz kişi.
Evet. Evet. Poşet vardı elinde. Poğaça mı ne vardı poşetin içi? Polisi başındaydı. Önümde geçti gitti. Bilemedim ki ben öyle olduğunu bilseydim polise götürdüm onu. Teslim ederdim. Müge Anlı'da görünce tanıdım. Bayan bu. Beyim dedi, Fatoş dedi bak o bayan dedi. Tamam dedim, o zaman ben telefon edeceğim. Ettik size telefon, sağ olsun geldiniz. İnşallah Allah yardımcı olabildiysem size ne mutlu bana.
Sevil Öztürk'ü gördüğünü söyleyen bir diğer isimse Kayhan Vergili'ydi.
Ayın 20'sinde gördüm. O sırada dolabın orada gördüm hanımefendiyi. Kendi kendine şarkılar söylemeye başladı. Ben bir sıkıntını anladım. Çünkü yakınımda da var böyle bir epilepsi rahatsızlığı. Biliyorum o yüzden. Böyle bir olayın başıma gelebileceğini düşündüm. O yüzden takip ettim. Ondan sonra şu köşe tarafta durağın arkasına doğru bir bayan vardı. O bayanla bu sefer konuşmaya başladı. Ondan sonra benim saatim geldiği için ben servisime bindim, işe gittim. Yani sonrasında nasıl oldu, ne oldu bilmiyorum. İnşallah bulunur. Yardımımız dokunduysa ne mutlu.
Gelen ihbarları bildirdiğimizin üzerinden çok geçmemişti ki Sümer Polis Merkezi Amirliği ekiplerince 41 yaşındaki kadın İzmit sokaklarında bulundu.
Ve şu anda kendisi içeride resmi işlemleri tamamlanıyor. Bir yandan da polis ekipleri tarafından Sevil Öztürk'ün ailesine haber verildi. Arzu Ak ve ailesi de Sevil Öztürk'ü teslim almak üzere buraya Sümer Polis Merkezi Amirliği'ne geldiler. İçeride işlemlerin tamamlanmasının ardından aile sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde bulmuş oldukları Sevil Öztürk ile birlikte buradan ayrılacaklar.
Sabah stüdyomuzda aradığı annesine akşam saatlerinde kavuşmuştu Arzu Ak. 16 günlük hasret ve endişe son bulmuştu.
Buradan teşekkür ederim. Yani çünkü 2 haftadır beter olduk. Başımıza çok büyük olaylar geldi. Her şey üst üste geldi. Sizin uğraşlarınızla şu an buradayız. Sağlıklı bir şekilde Bulduk Sevil Öztürk'ü. Çok teşekkür ederiz yani.
Sakarya'da kaybolup yaklaşık 40 dakika uzaklıkta ortaya çıkmıştı 41 yaşındaki kadın. 16 gün boyunca İzmit sokaklarında yaşamıştı.
Sevil Hanım, gözünüz aydın, bulundunuz, ailenize kavuştunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neredeydiniz bu kadar zamandır, neler yaptınız?
Dışarıdaydım.
Bu soğuklarda zorlanmadınız mı?
Zorlandım, zorlandım da dışarılarda, sahillerde, mahallelerde yattım. Müge Anlı'yı ikinciye buldum beni. Allah senden razı olsun. İyi ki varsın Müge Anlı, sağ ol.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.